CNBC ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Alara Akgün. Dijital Dünya programı ile karşınızdayız. Her perşembe olduğu gibi bu hafta da ticaretin 5. arayüzü dijital ticareti ele alacağız. 2024 yıl sonuna yaklaşırken birçok şirket kabuk değiştirmeye başladı. Dijitalleşme adımları atıyor ancak bilinmeyen birçok süreç ve konu var. Örnek olarak bu kadar hızla büyüyen bir sektörde doğru bilinen yanlışlar neler? Hangi sektörler dijitalleşme trenini kaçırmamalı ve bu sektöre giren bir kişi dijital yatırımlarının karşılığını kaç senede alıyor? Bu sorulara cevap aramak üzere bizleri stüdyomuzda Ultegra kurucu ortağı Duygu Erim eşlik ediyor. Duygu Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Dijital Dünya programında birbirinden farklı sektörleri ve uzmanları ağırlıyoruz. Bu hafta ise Ultegra sizi ağırlıyoruz. Aslında dijital dünyada e-ticarette kullanıcılara önemli destekler sağlayan bir şirketsiniz. Şirketin faaliyetlerini konuşacağız fakat ondan önce benim merak ettiğim bir konu var. Dijital dünyada önemli bir e-ticaret sektörü var. Bu sektör 2024 yıl sonu tamamlayacak. Geçen senelerde 3 haneli bir büyüme sağlamıştı. %118'leri gören bir sektör büyümesi vardı. Peki bu sene içerisinde siz de sektör temsilcileri gibi %80'lerde aslında geçen senenin de bir tık daha altında bir büyüme mi bekliyorsunuz?
Şu anda gelinen ekonomik noktadan dolayı evet, ne yazık ki 3 haneli rakamları bu sene göremeyeceğiz. Gerçi biliyorsunuz efsane cumalar, efsane kasımlar geçti. Firmalar her ne kadar istediği ciro rakamlarını yakalamış olsalar da adetsel bazda oldu bu bir noktada. O yüzden %80'i öngördüğümüz şekilde öyle devam edecek. Bu yılı öyle kapatacağız gözüküyor şu anda.
Peki bu yıl bu üç haneli büyümeyi karşılamayan konu ne oldu? Yani 2024'te hangi zorluk vardı da biz üç haneli geçen seneki büyümeleri göremedik? Veya geçen sene hangi ivme bizi üç haneli büyümelere doğru ilerletti?
Şimdi pandemiyle birlikte aslında e-ticaret gelişmeye ve yaygınlaşmaya başladı. Aslında artık e-ticaret kavramını da kullanmıyoruz, dijital ticaret diyoruz. Çünkü çok fazla dallandı ve budaklandı. Çok fazla bileşenleri oluştu e-ticaretin. Dijital ticaret tarafında da pandemiyle birlikte çok büyük bir ivme yakaladık.
Evet.
Ancak gelinen noktada lojistik maliyetlerinin artması, üretimde yaşanan sıkıntılar, ekonomik zorluklar noktasına geldiğimiz için de ister istemez pazarda, daha doğrusu dijital ticarette beklediğimiz ivmeyi şu aşamada göremiyoruz. Yani üç hanelileri göremiyoruz ama baktığımız zaman ekonomik anlamda %80'de bence bir pazar için gayet olumlu bir büyüme.
Aslında sağlıklı bir büyüme olarak yorumluyorsunuz.
Tabii ki, aynen öyle.
O zaman bu pazarda faaliyet gösteren şirketlere destek sağlayan Ultegra'yı konuşalım. Öncelikle Ultegra neler yapıyor? Yani kullanıcılara, müşterilere nasıl avantajlar sağlıyorsunuz?
Şimdi Ultegra sizin e-ticaretinizin tüm bileşenlerinin tek bir platformda toplanmış hali, tek bir programda.
Böylece siz işte dijital ticaret yaparken çoklu program zorluklarından ya da örnek veriyorum bir programa bağlı kalıp bu programla sürekli işte o programı kullanmayı bilen çalışanları barındırmaktan, istihdam etmekten ya da daha farklı yaklaşımlarda bulunmak gerekirse verilerinizi analiz etme noktasında çoklu programın getirmiş olduğu bir sürü zorluk var. Ve Ultegra bu fikirden yola çıkarak inovatif bir düşünce şekliyle üretildi, yazıldı. Biz Ultegra'yı hemen hemen 2020 senesinde başladık yazmaya. Şirketleşmemiz 2023 oldu ama bu arada biz değişik 13 tane sektörde birlikte yazılımı bir araya getirdik. 23 tane test drive firmayı, sektörde nelere ihtiyaçları var, dijital ticaret yaparken karşılaştıkları zorluklar neler, bunları çok iyi analiz ederek aslında onların hayatını, ticari faaliyetlerini kolaylaştırıcı bir yapıya getirmiş olduk. Ve Ultegra'nın en güzel yanı ve bunu söylerken de biz gurur duyuyoruz. Ultegra'ya sahipseniz eğer tüm platformlarda ürününüzü 30 saniyede satışa açabilirsiniz. Ultegra size zaman tasarrufu sağlıyor. Hız kazandırıyor. Ayrıca tabii ki tek muhatapla karşılaştığınız için bütçenizde de ister istemez maliyet düşürmesine sebebiyet veriyor. Bunların hepsini alt alta koyduğumuz zaman dijital ticaret zorluk olmaktan değil, yıldırıcılıktan değil, kolaylaşmış bir ticaret haline geliyor. Ve dijital ticaret pazarını daha da büyütmeyi hedefliyoruz bu anlamda. Çünkü kullanıcılar bazen bezebiliyorlar kullanmış oldukları programın sıkıntısından dolayı ya da istediklerini elde edemedikleri için. Ama biz bunu doğru şekilde bileşenleri toplayıp optimize ederek bir paket halinde yazılım getirdik. Paket haline getirdik ama müşterilerimize paket olarak sunmuyoruz. Müşterilerimizin, daha doğrusu firmaların neye ihtiyacı varsa Ultegra'da o tarafını kullanmalarını sağlıyoruz. Böylece ekstra maliyetler de yüklememiş oluyoruz.
Aslında 30 saniye dediniz. Çok önemli bir süreç bu. Çünkü e-ticaret hızlı ticaretin de bir diğer ismi olmuş oluyor. Peki pazardaki rekabeti konuşalım biraz. Siz 30 saniyelik bir avantaj sağlıyorsunuz kullanıcılara. Peki diğer firmalar da bu 30 saniyeyi sağlıyor mu yoksa size özel bir süreç mi bu?
Ultegra şu anda Türkiye'de ilk ve tek bu anlamda. Çünkü şöyle, biz dijital ticaretin faturalaşma sürecine kadar olan tüm bileşenlerini kendi içerimizde third party bir yazılım kullanmadan, yani üçüncü bir yazılım kullanmadan kendi bileşenlerimizle barındırıyoruz. Merkezimizde ERP'miz var ve ERP'mizin etrafında da diğer bileşenleri barındırıyoruz. İşte bunlar neler? E-ticaret altyapısı, pazar yerleri entegrasyonu, ödeme altyapısı, e-fatura hizmeti. Yani bir firmanın dijital dönüşümde ihtiyacı olabilecek tüm bileşenleri hizmet olarak sunmaktayız şu anda.
Bünyenizde kaç şirket var, kaç KOBİ var da diyebilirim?
Şu aşamada biz daha Yeni yeni yürüyoruz diyelim. Şu anda yaklaşık 200'e yaklaşmış durumdayız ve hızla devam ediyoruz ama sektörlerindeki öncü firmalarla hareket ediyoruz. Onlardan feedbackleri alıp sektöre nasıl daha iyi hizmet verebiliriz diye onlara bakıyoruz. Başlıca gıda sektörü, kuyumculuk sektörü, ayakkabıcılık sektörü ya da altın sektörü, bunların hepsi bizim olmazsa olmazlarımız noktasında. Ve o sektörleri inceleyerek en doğru hizmeti nasıl verebiliriz ona bakıyoruz.
Peki e-ticarette sizin aktivitenizin olduğu alanlara baktığımızda en hızlı entegre olabilecek sektör hangisi? Yani gıda mı, kuyumculuk mu, tekstil tarafı mı daha fazla öne çıkıyor?
Şöyle bir özetleme yapmak isterim. Yani daha doğrusu şöyle bir noktaya değinmek istiyorum. Sektörel bazlı e-ticarete girmesi gereken sektörler var. Daha başlamamış ama başı çeken derseniz zaten biliyoruz. Hani pazar yerlerinde de görüyoruz. Tekstil birinci düzeyde, gıda ikinci, elektronik aslında hiçbiri yokken elektronik vardı e-ticaret tarafında. Bunlar var ama başlaması gereken sektörler de var. Mesela ben her zaman şunu söylüyorum. Evinizde bile üretim yapıyorsanız e-ticarete başlamalısınız. Çünkü siz mevcut bulunduğunuz yerden ulaşabileceğiniz müşteri sayısı çok az. Ama e-ticaret öyle değil. Günde milyonlarca insanla ulaşabiliyorsunuz e-ticarete başladığınız zaman. Mağazanıza giriyor. Pazar yerlerinin günlük takipçi sayısını biliyoruz içeriye giren. O anlamda baktığımızda o zaman niye böyle bir fırsatı kaçıralım ki biz?
Diyen insanlar olabiliyor. Duygu Hanım, bir de aslında konunun bir de finansman tarafına bakmak lazım.
Tabii ki.
Şimdi KOBİ aktivitesinin çok olduğu bir ülkeyiz. Aslında bu önemli, değerli bir rakam diyebiliriz. Fakat şimdi e-ticarette bir aktivasyona girdiğimiz zaman finansman tarafımız da bizim için çok önemli. Çünkü bir yazılım tarafı var, bir pazarlama tarafı var ve müşteriye, kitlelere ulaşma gibi aslında önemli reklam verme süreçlerimiz de var. Bunların hepsi maliyetlerden geçiyor. Bu süreçte peki KOBİ'lerden başlarsak bir KOBİ e-ticarete girmek için ne kadar bir maliyet köşeye ayırmalı, ne kadarlık bir sermayesi olmalı? Bu zamanda gerçekten de maliyetler uygun seviyeye geliyor mu sizce?
Şimdi bakın, e-ticarete başlamak için benim cebimde işte örnek veriyorum 50K bir para var, ben e-ticaret yapayımla yürümez bu iş. Çünkü e-ticaret dinamiklerinin çok fazla olduğu ve bileşenlerinin her geçen gün değiştiği bir pazardan bahsediyoruz.
Doğru bilinen yanlışları konuşalım o zaman.
Evet, doğru bilinen yanlışları konuşmak gerekirse ben şunu söylemeden geçemeyeceğim. Türkiye'de 2 milyon 700 bin tane işletme var. Ve bunların sadece 550 bini şu anda aktif olarak gözükse de e-ticaret yapıyor. Şimdi o zaman bizim daha dijitalleşme sürecimiz yeni başlamış diyoruz bu rakamlara baktığımız zaman. O zaman doğru bilinen yanlışlardan biri de benim cebimde param var, hadi ben e-ticarete başlayayım, 2 günde de para kazanırım. Böyle bir şey yok. Şimdi e-ticarete başladığınız zaman öncelikle sizin yanınızda, sizinle birlikte bu yolu yürüyecek, e-ticaret süreçlerini çok iyi bilen doğru partnerleri seçmeniz gerekiyor. Çünkü e-ticaret yapmak veriyi analiz etmekten geçer.
E-ticaretin en önemli noktası müşterinin arz talep dengesini. O anda işte trend hangi ürünler var, hangi ürünler hızlı satılıyor, bunların hepsini doğru dengelemek gerekiyor. Bunları yaparken de 2 ayda, 3 ayda yapabileceğiniz bir iş değil bu. Artı siz doğru belirleyeceksiniz ki partnerinizi, ondan sonra dijital pazarlama tarafına ağırlık vereceksiniz. Çünkü bir ürünü tanıtmadan siz hiçbir şekilde o ürünü satamazsınız. Baktığınız zaman bu e-ticaret olsa bile böyle. Fiziki mağazalarda biliyoruz insanlar mağaza açarken işte gerçekten de çok büyük açılışlar, ses getiren açılışlar yapmaya çalışıyor. Ya da bakıyor o gün cirosu düşükse işte mahalle arasında broşür dağıttırıyor. En basit yaptığı iş bu. Şimdi siz dijital pazarda o zaman kendinize yatırım yapmazsanız ve istikrarlı bir şekilde devam etmezseniz buradan bir getiri beklemeniz yanlış olur. O yüzden dijital ticaretin adımlarını çok iyi belirleyip emin adımlarla ve istikrarlı bir şekilde ilerlemek gerekiyor. Aa, ben yoruldum, işte bu hafta ara vereyim pazarlamaya, önümüzdeki hafta yaparım dediğiniz zaman ne yazık ki sizin birden çok alternatifiniz olduğu için kullanıcıyı başka yere kaybedersiniz, kaçırırsınız yani.
Aslında bu süreçlerde fuarlar ve forumlar da çok önemli. Her perşembe saatlerimiz 3'ü gösterdiğinde Dijital Dünya'da Mustafa ŞAPÇI ile daimi yorumcumuzla bu programı gerçekleştiriyoruz. Fakat bu hafta kendisi Dubai'de önemli bir e-ticaret forumunda. Aslında Türkiye'den de önemli e-ticaret temsilcilerinin de olduğu, orada konuşmalar yaptığı bir forum diyebiliriz. Bizim için gurur verici bir süreç. Kendisi de orada birazcık oradaki havayı soluyor ve geldiğinde bizlere aktaracak.
Kesinlikle.
Ona da buradan selamımızı iletmiş olalım tabii ki.
Tabii ki.
Peki e-ticarette ben bu forumların ve fuarların katkısını sizinle konuşmak istiyorum. Çünkü aslında pazarlama tarafına baktığımızda fuarların da pazarlama stratejilerinde önemli bir yol aldığını görüyoruz. Peki e-ticarete başlayacak kişiler forumlara ve fuarlara katılmalı mı? Buradan nasıl çıktılar elde edebiliyorlar?
Tabii ki katılmalılar çünkü biz o tarz etkinliklerde yeniliklerimizden bahsediyoruz ve en kolay sıcak temas halindeyken kendimizi ifade edebiliyoruz. İhtiyaçlarını anlayabilmek için o şekilde ilerlememiz lazım. Şimdi biz mesela ekip olarak sıcak satıştan yanayızdır her zaman. İhtiyaç sahibinin gider birebir inceleriz. Neye ihtiyacı var? Programın hangi özelliklerini kullanması gerekiyor? Bunları öğreniriz. Şimdi bir fuarı düşünelim. Bizim gibi bir sürü firma var ve alternatif var. Alternatiflerini değerlendirebilecekleri bir ortam.
Evet.
Sürekli teknolojiden de bahsedilen bir ortam. O yüzden çok keyifli oluyor forumlar ve fuarlar. Bence gerçekten e-ticaretle uğraşmak isteyen ve bir şekilde ucundan ucundan bulaşmış ya da yapan kişilerin bu forumları ve fuarları kesinlikle takip etmesi gerekiyor.
Ki KOBİ aktivitesinde de konuştuğumuz zamanlarda pazarlama tarafında fuarların ve forumların çok büyük önemi olduğu söyleniyor. Bu süreçte birazcık da KOBİ aktivitesini konuşalım. Türkiye ekonomisinin aslında %90'ların üzerinde bir faaliyete bulunan KOBİ'lerimiz var. Peki e-ticarette KOBİ tarafı nasıl bir payda elde ediyor?
KOBİ tarafı ile ilgili daha Baktığımız zaman sektörel bazı eksiklikler var. Bazı sektörler bu işe çekimser yaklaşıyorlar. Çünkü dijital dönüşümden ürküyor insanlar. Ekonomi tarafı var bu işin, vergilendirme süreçleri var. Yavaş yavaş alıştıkları için daha birçok oyuncu bu işe ya ısınma aşamasında ya da yapsam mı diye düşünme sürecindeler. O yüzden tabii ki baktığımız zaman çekinceleri çok fazla ama dijitalleşme süreci bir kaçınılmaz, olması gereken bir şey. Evet, bazı zorlukları da var ama dijitalleştiğimiz zaman biz bir sürü maliyetimizi de düzene çekiyoruz aslında bir noktada. Mesela en basitiyle örnek veriyorum. Bir ürünü üretmek için o üründen kaç adet satacağınızı eğer ki size bir program destek verecekse o zaman sizin üretim maliyetinizi otomatikman aşağıya çekiyor zaten. Stok fazlası üretmiyorsunuz en basitiyle. Yani dijitalleşmekten çekinmek yerine aslında onu sıcaklıkla karşılamak gerekiyor bir noktada.
Aslında KOBİ tarafına baktığımızda dijitalleşmeden kaçmaların bir sebebi de maliyet ve finansman. Bu tarafı konuştuk, doğru bilinen yanlışları masaya yatırdık. Fakat KOBİ tarafında bir de yaptığımız yatırımlar ne zaman amorti edilecek? Yani ben bir yatırım yapıyorum, masada bir yatırım var fakat bu yatırım kaç sene sonra kendi karşılığını verebilecek? Ben ne zaman kâr edebileceğim sorularını da sorabiliyorlar. Peki ben bu soruyu size yönelttiğimde bir dijital yatırımcı olarak ben bir e-ticaret platformu kurmak istiyorum. Bir yatırım yaptım, sermayem vardı. Peki Türkiye'nin bulunduğu e-ticaret ekosistemine baktığımızda kaç sene sonra ben bu yatırımın karşılığını alabilirim?
Şimdi aslında size açık ve samimi bir cevap vermek isterdim ama ne yazık ki piyasa regülasyonları, konjonktürler değiştiği için bunu tam net veri olarak veremiyoruz. Sektörel bazda da evet, ama şöyle bir realite var.
Belirsizlikten kaynaklı.
Siz e-ticarete başladığınız zaman ve gerçekten görsellerinizde sorun yoksa, içerikleriniz tamamsa ve doğru platformlarda bulunuyorsanız, doğru altyapıyla sizin işletmenizi 6 aylık gibi bir süreçte dijital ticarette adı duyulan bir noktaya getirmeme gibi bir lüksünüz yok. Bakın çok basit bir şey söylüyorum. 6 ay diyorum. Çünkü niye? Dinamiklerimiz o kadar hızlı değişiyor ki bizim. Şimdi bazen biz bakıyoruz işte pazar yerlerinde en çok satılan ürünler neler? O en çok satılan ürünler 10 dakikada değişiyor. Yani satış hızına bakabilir misiniz burada? O yüzden baktığımız zaman ne yapıyoruz? O zaman hangi kanallarda satış yapacağımızı çok iyi belirliyoruz. Ürün gamımızı çok iyi çeşitlendiriyoruz ve görsellerimizi düzgün belirleyip dijital ticarete başlıyoruz.
Evet. Aslında 6 ay çok önemli bir tarih baktığımızda. Çünkü 3 ayda aslında çevremizdeki kişilere platformumuzu yöneltiyoruz. Fakat 6 aydan sonra ise artık bebek adımları bitiyor ve çevreden de aslında oluşturduğumuz kitleye hitap etmeye başlıyoruz. Peki oluşturduğumuz kitleden sonra e-ticaret platformunun daha sürdürülebilir olması için ne kadarlık bir süre geçmesi lazım?
Bununla ilgili olarak şöyle bir şey söyleyebiliriz. Eğer ki sizin ürün gamınız özellikliyse ve müşteri hizmetini kusursuz yapıyorsanız siz artık o saatten sonra sadece mevcut olan e-ticaret platformunuzu büyütmeye devam edersiniz. İçeriye daha fazla insan çekersiniz. Müşteri sadakatini sağlamak gerekiyor. Bunu da sağlayabilmenin en temel yolu o firmanın müşteri memnuniyetini en yüksek seviyede getirmesi, en yüksek seviyelere getirmesi. Pazar yerlerine bile girdiğimiz zaman, alışveriş yapacağımız zaman mağaza puanına bakmıyor muyuz? En yüksek mağaza puanı hangisiyse ondan alışveriş yapıyoruz.
Evet.
O zaman gelinen noktada demek ki sizin sunduğunuz hizmet de müşteri memnuniyetini tatmin eden bir düzeyde olmalı ki o zaman sizin mevcut olan e-ticaret platformunuzun satışı yükselsin.
Aslında e-ticaret platformlarına ben yine kullanıcı gözüyle size sorumu yönelttiğimde yazılım taraflarında daha temiz, daha şeffaf, yani belirsizliğin olmadığı bir ekran arıyoruz. Bu süreçte de yazılım taraflarının çok büyük öne çıktığını görüyoruz. Sektöründe yazılımcı istihdamı sorunu olduğunu çok kez temsilcilerden duymuş olduk. Peki yazılım tarafında e-ticarette nasıl bir yol alıyoruz? Çünkü bazı e-ticaret platformları yazılımlarını kendileri üretiyorlar, bazıları ise paket yazılım alıyorlar. Siz kendilerinin üretmesinden yana mısınız yoksa paket yazılım tarafına mı sıcak bakılıyor sizce?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Kendisinin e-ticaret yazılımı üretmesi çok maliyetli. Şimdi
Ne kadarlık bir maliyet? Yani farazi konuştuğumuzda, daha kabaca bir hesap yaptığımızda.
bakın platformuna göre bu rakam değişir ama ben size şöyle bir aralık vermem gerekirse 100 bin liradan başlar 500 bin liraya kadar değişen rakamlar çıkar ortaya. Çünkü ne elde etmek istediği, nasıl bir çıkarım elde etmek istediğiyle ilgili bir şey bu. Bunu böyle belirleyemeyiz ama şunu söyleyebiliriz. Şimdi yazılımcı istihdam etmek Türkiye'de çok zor. Sürekliliğini sağlamak da çok zor. Çünkü projelerin devam edebilir, yazılımcının sürekli kendini geliştirebildiği bir ortam gerekiyor. Biz Ultegra olarak sürekli Ultegra'ya yatırım yapıyoruz yazılım maliyeti olarak, yazılımcı olarak. Ki arkadaşlar içeride farklılıklarını gözetsinler, daha verimli halde çalışsınlar diye.
Ne kadar kişilik bir ekipsiniz Ultegra olarak?
Şu anda 15 kişiyiz Ultegra olarak yazılım.
Kaç yazılımcı var?
Bunların 13 tanesi aktif olarak yazılım tarafında devam ediyor. 2 tane arkadaşımız yönetim tarafında ve diğer yöneticilerimiz var.
Baktığımızda tabii yazılım tarafında yazılımcı istihdamında da sorunlar yaşanıyor. Peki siz bu konuda sorun yaşıyor musunuz? Yani ya da yaşanan sorunlar maaş skalasından kaynaklı mı? Çünkü yurt dışına çıkacak yazılımcı açığımız çok fazla olmuş oluyor. Online tarafta çalışan yazılımcılarımız da var. Sizce maaş skalası yükseldiğinde mi bu sorunu çözeriz yoksa bir süreçte artık yeni bir teşvik paketi mi yapılması lazım ki yazılımcılarımızı biz Türk şirketlerine tutalım?
Bence teşvik paketi yapılması gerekiyor. Çünkü belli bir yerden sonra artık tabii ki maaş önemli ama firma çalışanının aidiyet duygusu oluşması için sadece maaş yeterli değil. O çalışanın kendisini o işletmenin içerisinde gerçekten önemli bir konumda hissetmesi gerekiyor. Geldiğimiz koşullarda her şey o kadar hızlı değişiyor ki çalışanların da kendilerini bir firmaya ait hissetmeleri çok zor. Biz projenin en başından beri birçok yazılımcı arkadaşımızla beraber çalışıyoruz. Ve onların memnuniyetini nasıl sağlayabiliriz diye bakıyoruz. Mesela biz de ufak bir şey yaptık ama doğum günlerinde arkadaşlarımız çalışmaz. Bu bile onlar için çok önemli. Yani kendilerini daha değerli hissediyorlar.
Yaşam kalitesini koruyorsunuz.
Evet, tabii ki belli standartlarını korumalarını sağlıyoruz. Böylece onların penceresinden bakma şansımız da oluyor. Ve mutlu yazılımcı her zaman güzel işler çıkarıyor.
Peki Türkiye'de yazılımcı maaşlarına genel çapta baktığımızda ortalama ne kadardan başlıyor? Yani her sektörün kendine göre bir asgari ücreti oluşmuş oldu bu süreçte.
Yani en basit basic bir yazılım personeli 40K civarında ücret alıyor.
Yazılımcılar ne yönde?
Ondan sonra da devam ediyor zaten.
Süremizin sonuna yaklaşıyoruz. Ben bir de 2025 yılını sizinle konuşmak isterim. Aslında iki haneli büyümelere gelecek bir sektör öngördünüz. Yazılımcı tarafında da umutla baktığınızı söylüyorsunuz. Peki 2025 yılında nasıl bir e-ticaret sektörü bekliyorsunuz ve 2025 yılında bizi bekleyen zorluklar neler sizce?
2025 yılında daha çok yapay zekanın hayatımızda olduğu, e-ihracatı daha fazla konuşacağımız, farklı pazarlara açılacağımız ben güzel bir yıl bekliyorum açık söylemek gerekirse. Ümit ediyorum. Ve öyle olmaması için de hiçbir engel yok. Sadece yaptığımız işi doğru hamlelerle ve doğru zamanda yapmamız gerekiyor. Onun için de bence iki haneler evet şu anda öyle ama önümüzdeki yıl bence üç haneleri görürüz. Açık söyleyeyim büyümede. Çünkü bir e-ihracat hamlemiz var ülke olarak. Bu e-ihracat hamlesinin gerekliliklerini yerine getirirsek sektörü de doğru şekilde beslemiş olacağız.
Bu gereklilikler neler? Yani kısa cümlelerle sizden biraz alabilir miyiz?
Tabii ki e-ihracat yapılacak pazarın doğru analiz edip oradaki işbirliklerinin belirlenip o partnerlerle hareket edilmesi gerekiyor.
Hangi ülkeler hedef olmalı bu konuda?
Ben şu aşamada açıkçası Avrupa tarafından ilerlemeyi düşünüyoruz biz yapı olarak, Ultegra olarak. Bir sonraki aşamada MENA olacak.
Peki yeni pazarlar hedefliyor musunuz? Avrupa ve MENA olacak. Amerika tarafını düşünüyorlar mı? Mısır girdi bir ara pazarımıza.
Evet.
Afrika tarafı aslında rağbet görüyor.
Evet, o taraflar rağbet görüyor ama biz orada çeşitlendirme yaptık. 2025 yılı için Avrupa ile başlayacağız teste. Ondan sonra MENA gelecek, ondan sonra işte Afrika ve Amerika diye ilerlemeye devam edeceğiz. Zaten Ultegra Allah nasip ederse 2026'da da globale açılacağı için Dünyada adını bolca duyduğumuz bir platform olmuş olacak.
Avrupa mı, MENA tarafında mı açılmayı planlıyorsunuz?
İlk önce Avrupa ile başlarız.
Avrupa tarafında hangi ülke, yani ülkede hangi ne taraflara doğru açılmak istiyorsunuz? Hedef var mı şu an belirli?
Yani şöyle söyleyeceğim, bunu tam net olarak size söyleyemiyorum şu aşamada. Çünkü orada doğru partnerliklerle ilerlemek istiyoruz. Ama sanki birazcık böyle İspanya tarafı bize göz kırpıyor diyelim.
Yapay zekada istihdam tarafına çok kısa değinmek istiyorum. Bu süreçte istihdamda bir kayıp yaşatacak mıdır yapay zeka sizce?
Hayır, tam tersine yapay zekayı biz öğretiyoruz zaten. İstihdamda bir sıkıntının yaratacağı bir ortamdan bahsetmiyoruz. Yapay zekaya siz verileri vermezsiniz, yapay zeka size bir şey vermiyor ki. O zaman bizim içeride sürekli veri giriyor olmamız lazım ki yapay zekayı doğru kullanabilelim. O yüzden istihdam tarafında bir sıkıntı değil, tam tersine yapay zeka kodlamayı öğrenenlerin daha rahat hareket edebilecekleri bir hale geliyoruz.
Evet. Duygu Hanım, çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkürler katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoşça kalın.
Evet efendim, Dijital Dünya programında bu haftalık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Haftaya tekrardan yeni konuklarımıza görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.